Merhaba, ruh sağlığınızın iyi olmasını dilemek istiyorum. Borderline kişilik bozukluğu adeta bir kasırga gibi hayatınızı alt üst edebilir. İşte bu bozukluğun beş tipik ve yıkıcı özelliği. bir. Terk edilme panik hali. Terk edilme korkusu öylesine güçlüdür ki hayatınızda bir kıyamet senaryosu yaratabilir. Gerçek ya da hayali olsun, bu korku sizi diz çöktürecek kadar ağırdır. İlk duygu fırtınası. Bir an kahkahalar atarken saniyeler sonra şiddetli bir öfkenin esiri olabilirsiniz. Duygularınız fırtına gibi savrulurken ne zaman duracaklarını asla bilemezsiniz. üç. Patlamaya hazır ilişkiler. İlişkileriniz birer barut fıçısıdır. Bir gün taparcasına sevdiğiniz insanı ertesi gün yerin dibine batırırsınız. Bu kaos çevrenizde sürekli bir enkaz bırakır. dört. Kimlik bunalımı. Ben kimim? Kendinize dair her şey bir muamma. Bugün bir kimlik, yarın bir başkası. Aynaya baktığınızda bile gördüğünüz kişiyi tanıyamayabilirsiniz. beş. Tehlikeli sınırlar. Duygusal acı sizi kendi bedeninize bile zarar vermeye itebilir. Uçurumun kenarında yürüyorsunuz ve her an düşme riskiyle karşı karşıyasınız. Derin Zihin kanalından bu ve benzeri konularda çok faydalanacağınızı umuyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Ruh sağlığınıza birlikte iyi bakalım.